Merhabalar. Bugün yine sizlere çamaşır makinelerinde çok sık karşılaştığımız deterjan gözünde deterjan kalıntısı ve yumuşatıcı kalıntısı ile ilgili bilgi vermeye çalışacağız. Makinelerin bu deterjan gözlerini sıklıkla ayda bir ya da en az 2 ayda bir temizlememiz gerekiyor. Aksi halde burada sürekli bir kireç oluşumu olduğu için bu deterjanın gitmemesini sağlıyor. Ben daha önceden çıkarıp temizlediğim için kısaca size bunu göstereceğim şimdi. Şu şekilde camı çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle aşağı doğru tutayım. İçinde kireç kalıntıları ve şeyler var. Bunu bu şekilde çıkarıp kullanmadığımız bir diş fırçasıyla yıkayıp içini dışını güzelce tekrardan su tutup yerine tekrardan monte ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bize destek olun. Teşekkürler. İyi günler.